Kararları ben vermiyorum Lady'm. Sen kötü akumaları yakalayan süper kahramansın. Ben sadece ultra kurnaz kara kediyim.
Doğru, seninki kolay.
Kolay evet. Çünkü kolay görünmesini sağlıyorum.
Kurnaz ol. Daha önceki şakam neredeyse şanslı tılsımımı başarısızlığa uğratıyordu.
Usta Fu'nun neden benim yerime sana Uğur Böceği mucizesini verdiğini biliyor musun?
Çünkü sorumluluk bilen biri gerektiği için mi?
Hayır. Çünkü senin espri anlayışın yok Lady'm.
Her neyse. Ha?
Bak önemli değil. Başka birçok harika özelliğin var. Ben sadece espri bölümünden sorumluyum.
Palyaço kostümünü kaybetmeden gitsen iyi olur.
Seni şimdiden özledim böcüşüm.
Bana böcüşüm deme.
Gördün mü? Haklıydım.
Aa!
Artık model olmak istemiyor musun?
Evet ama kimse beni seçmez.
Fikrin hakkında Marinette'le konuşmayı denedin mi?
Onu bununla sıkmak istemiyorum.
Gerçekten çok güzelsin. Marinette seni model olarak görmeyi çok isterdi. Hayallerini takip etmelisin. Seni geçmelerine izin verme. Bunun için yaratılmışsın. Göreyim seni.
Bayan Mendelev bugün yok. Bir saat boyunca ne yapabiliriz?
Bu ekstra zamanı Marinette'in açacağı web sitesi için video hazırlayarak geçirebiliriz.
Evet, iyi fikir.
Sizden Marinette'in tasarımlarının modeli olmanızı istediğimi hatırlıyor musunuz? Kabul eden var mı?
Ben bunu yapmak istiyorum.
Aa!
Juleka?
Yüzünün üst tarafını hiç böyle görmemiştim.
Bu tam sana göre.
Aa, bu sadece bir toka. Sadece toka tak.
Modelimizi bulduk. Hey! Moda çekimleri konusunda işi bilen bir teknik direktöre ihtiyacımız olacak.
Düşünme bile, eğer orada evimde odamda olursa tam bir deli olurum.
Hayır olmazsın, kendine gelmelisin. Yakınlaşmanız için mükemmel bir fırsat.
Hayır ben... Ay hayır.
Moda çekimlerinde bize yardım edebilir misin?
Çok isterdim Ali ama eve gitmeliyim. Ya da babam...
Biliyorum ama bugün Bayan Mendelev'in sınıfında olman gerekiyordu ve o burada olmadığı için teknik olarak bir saat daha evde olman gerekmiyor. Babam farklı bir şey bilmeyecek.
Çok haklı dostum.
Aa, tamam o zaman.
Aa, hayır.
Bu ona sorma şansın aynı filmlerdeki gibi.
Alex, Juleka'nın omuzlarında ışığı biraz daha parlatabilir misin lütfen? Göze çarpmasını istiyorum da.
<laughs>
Senin için uygun mu Marinette?
Tabii harikasın yani bu harika.
Evet bu. Bence kıyafete çok uyacak.
Ben de aynı şeyi düşündüm Adrien. Adrien. <laughs>
Kameraya küçük bir gülümseme vermeye ne dersin Juleka?
Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum çocuklar. Ben Sadece iyi hissetmiyorum.
Bir sorun mu var? Benim modelim olmayı kabul etmen çok hoştu. Ama şu an neden rahat olamadığını anlamıyorum.
Biraz çabuk karar verin. Adrien'in gitmesine bir saatten az kaldı.
Sorun değil. Belki başka bir gün tekrar yapabiliriz. Babam izin verirse tabii.
Bunu başkasının yapmasını ister misin?
Zaten bunu kendim yapmalıyım. Bunlar benim tasarımlarım ve...
Tabii ki. Muhteşem bir fikir Marinette. Tasarımın en güzel yanı kızlarda olduğu gibi erkeklerde de güzel durması. Bir erkek, bir kız, aynı kıyafetler. Ne düşünüyorsun Adrien?
Eğer işe yarayacaksa.
Bu harika olacak. Marinette'e kıyafetlerini ver Juleka. Marinette, Adrien için başka bir kıyafet ver. Bu da tasarımı Marinette Dupain-Cheng'e ait aksesuarlarınız. Çıkma teklifi etmen için ekstra zaman kazandın. Rica ederim.
Bunu yapma Marinette.
Uzun sürmeyecek Tiki. Ayrıca benim için onları tutacaksın.
Umarım şaka yapıyorsundur.
Uzun sürmeyecek Blake. Ayrıca yakınında olacaksın.
Vay.
Çok güzel görünüyorsun.
Olağandan da üstün.
Hazır gibi görünüyoruz.
İyi misin Marinette?
Yok, çok ateşli yani. Burada yanıyorum. Sen yanmıyor musun?
Tamam, planlar değişti. Çekimleri dışarıda yapacağız.
Aa, hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi hadi hadi.
Yeni ortam, dışarıda nefes alman daha da kolay olur. Yaparsın.
Ah, neyin var Juleka?
Ben gelmek istemiyorum.
Ne? Neden?
Yok bir şey, ben...
Ben seninle kalacağım.
Hayır, merak etme. Lütfen git. Yorgunum ve çalışmam gerek ve...
Emin misin?
Kızlar, sadece 30 dakikamız kaldı.
Tamam, o zaman sen rahatına bak.
Biraz sonra görüşürüz.
Çok ezikti. Her şeyi mahvetti. Her zaman olduğu gibi.
Anlaşılan genç avım yine ilgi odağı olamıyor. Nasıl? Bu olumsuz duyguya yeni bir boyut kazandırmak için Mayura'ya ihtiyacım var.
Dusu, tüylerimi aç.
Uç bakalım küçük akumam ve onu kötüleştir.
Uç bakalım güzel tüy. Bu hüsranı arttır ve iyice bile.
Eyfel Kulesi'ne lütfen.
Bizi almaya geldiğin için teşekkür ederim. Okulun bitmesinden önce biraz zamanımız var. Bunu arkadaşlarıma yardım etmek için yapıyorum.
Lütfen.
Reflekta, ben Hawk Moth. Sana tekrar insanların senin gibi görünmesini sağlayacak gücü veriyorum. Böylece herkes seni fark edecek.
Reflekta, ben Mayura. Başarman için Reflekdol senin asistanın olacak. O tamamen senin kontrolünde olacak.
Ve karşılığında tabii ki Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin mucizelerini getirmelisin.
Hawk Moth, Mayura, bana güvenebilirsiniz. Bu sefer başaracağım.
Bu nedir? Oh, bu da ne?
<laughs>
Bu da ne böyle?
Kaçmayın arkadaşlarım. Siz benim aradığım insanlarsınız. Videom için özel bir şeyim var. Benim gibi olmanın nasıl hissettireceğini göstereyim.
Üzgünüm Juleka. Seninle kalmalıydım.
Artık Juleka yok. Ben Reflekta. Zaten herkes Juleka'yı hep unutuyor.
Tiki, benekler. Tiki, hayır.
Black, pençeler! Black!
Bu bizim şanslı günümüz kesme şeker. Bu da bir mucize. Şimdi küçük filmlerini bitirmelerini beklerken güzel eskimiş bir atıştırmalığın tadını çıkarabiliriz.
Arabaya saklan.
Peki ya sen?
Ben...
Marinette, sen benim başrolümü çaldın. Filmin yıldızı olmam gerekiyordu.
Ama bana olmak istemediğini söylemiştin.
Açıklamama izin vermedin. Belki beni şimdi daha iyi anlayacaksın. Çünkü artık sen de ben oldun. Kimse benden kaçamaz.
Aa, hayır, bu berbat Plagg. Sahiplerimizi nasıl bulacağız? Herkes tamamen aynı görünüyor.
Önce mucizeleri bulmalıyız.
Uğur Böceği ve Kara Kedi olmadan Paris esir olur.
Buldum. <laughs> Odaklanalım kesme şeker. Her şey yoluna girecek.
Rose! Neredesin en yakın arkadaşım? Bana gel, bana gel. Sonsuza dek ikiz kardeşler gibi olacağız. İşte oradasın.
Kara kedi! Kara kedi! Kara kedi!
Acele! Plagg?
Sen şey değilsin.
Burada ne yapıyorsun? Kara kedi mucizesini mi kaybetti? Tiki'yi gördün mü?
Bu uzun hikaye Marinette.
Her neyse, zamanımız yok. Plagg, pençeler!
Evet.
Plek, Plek!
Ha,
Ah!
Marinette.
Plek, Plek!
Sen kara kedisin, doğru mu?
Ve oradaki Uğur Böceği mi?
Mucizelerde küçük bir karışıklık oldu. Ben Tiki, memnun oldum. <laughs>
İyi. Tiki, benekler. Pekala Kara Leydim, bakıyorum da bugün kolay olan sensin.
Bundan pek emin değilim. Birbirimizin güçleriyle iki düşmana karşı savaşacağız. Ha! Ah! Odaklan Bay Böcek ve Yoyo'yu kalkan olarak kullan. Ha? Oo.
Mucizelerini değiştirmişler.
Ve yeni güçleriyle mücadele ediyorlar.
En iyi şekilde yararlan Reflekta. Mucizeleri elinin altında.
Evet, Hawkmoth.
Bu tek şansım. Bir akuma yakalamak yerine iki tane yakalayacağım.
Hayır, bir akuma bir tüy. Reflekta Hawkmoth tarafından akumalandı. O dev bebek bir his canavarı tavus kuşu mucizesinin sahibi yarattı.
Tamam, yani Reflekta'nın akumalı objesini ve canavar bebeğin tüyünü bulmalıyız.
Becerebilir misin yoksa değişelim mi?
Hadi, bunu tabii ki yapabilirim. Sadece kullanmam gereken şey şanslı...
Hayır, bekle.
Neden bunu yaptın?
Çok erken, henüz rakibin hakkında yeterince bilgin yok.
Dikkat et! Dev bebeği Reflekta kontrol ediyor.
Ama Akuma ve tüyün nerede saklandıklarını bilmiyorsun.
Akuma muhtemelen onunla ilk dövüştüğümüz yerdedir. Bileziğinde yani.
Belki bunu kontrol etmek zorundayız.
Ellerimi bir aynaya tutabilirsem kendi ışınımı ona geri yansıtabilirim.
Bu faydasız. Şanslı tılsım sana istediğini vermez.
Bunu göreceğiz. İzle ve gör. Şanslı tılsım! Aa, bir ayna mı?
Acemi şansı.
Ustalığımı kıskanıyorsun. Hepsi bu.
Ha? Ah! Ha! Ah! Ah! Ha! Ah! Ah! Ha! Çok etkileyici Bay Böcek.
Ama düşündüm ki...
Şanslı tılsımın sadece kötüyü yenmek için bir nesne vermeyeceğini hatırlatabilir miyim? Kazanmak için nasıl kullanacağını tam olarak anlamak zorundasın. Kafanı kullan. Şanslı tılsımını kullandığına göre geri dönüşmene sadece 5 dakika kaldı böcek çocuk.
Neden bana yardım etmek yerine eğleniyorsun sen?
Ha! Görünüşe göre böcek çocuğun şaka anlayışı yok.
Şimdi palyaço kostümünü giyiyor gibisin.
Öyle mi? Ben kurnaz, komik ve ultra büyüleyici kara lady'yim. İzle ve öğren. Kedi Klezim!
Ah!
Ha?
Neler oluyor?
Sence bu normal mi?
Bilmiyorum ki, daha önce his canavarına hiç kediklizm kullanmadım.
Ha! Ah! Ah!
Kediklizm boğayı ısıran arı etkisi yaptı. Yaralamadığı gibi canlandırdı.
Fazla zamanımız yok, geri dönüşmek üzereyiz.
Ve hala tüy nerede saklanıyor bilmiyoruz.
Ha! Ah!
Hayır, refleks bebek dur! Kız kara kedi böcek olan imdat!
Ah, demek bebeklerle oynamayı seviyorsun. Ha!
Hey! Benim lafımı çaldın.
Tüyü geri mi almalıyım?
Hayır, kesinlikle hayır. Kaos iyi bir yardımcı olabilir.
Ha! Ha! Ah!
Bu kostümler sizde tamamen saçma duruyor.
Ah!
Gardırobunuzu düzenleyeceğim.
Keşke biraz memnun olsan.
Ah!
Ayrıca bu kostümlerde oldukça iyi görünüyoruz.
Akuma'yı yakalamayı unutma.
Oh? Hep bunu yapmak istemişimdir.
Oyun zamanı bitti küçük akuma. Kötülükten vazgeç. Yakaladım. Güle güle küçük kelebek.
Ha?
Ay, her neyse ben yine de her şeyi düzeltirim.
Her şeyi yeniden düzeltmeden önce Reflekt bebeğin bir şeyleri daha yıkmasına engel olalım. Ha?
Tamam, itiraf ediyorum. Süper bir Uğur Böceği olmak hiç kolay değil.
Ve kostümünü giymeyi sevdiğimi itiraf ediyorum. Omuzları çok daha hafif. Ha?
Bunu asla sensiz yapamazdım Lady.
Reflekta bebeği gözünün içinden kontrol ediyordu. Oraya girip tüyü içeren nesneyi bulmamız gerekiyor.
Ama bunu ışınlarından etkilenmeden nasıl yapacağız?
Bu aynanın nasıl kullanılacağını çözelim. Sen basit ve göründüğün gibisin.
Basit bölümü için sağ ol.
Ben de hep karma karışık planlarla uğraşıyorum.
Biraz da gerçek dışı.
Tabii ki basit ve besbelli. Arkadaki erişim panelini gördün mü? Bu şekilde içeri gireceğiz. Ve ihtiyacımız olan tek şey ya da bozuk para.
Bir tornavida. Bu doğru. Veya bozuk para gibi büyük ve yuvarlak bir şey.
Hı hı.
Bilseydim çok büyük bir jeton isterdim.
Tabii ama önceden asla bilemezsin. Ah! Değişim sopası bir saç tokası.
Sen en iyisisin Lady.
Ah!
Kötülükten vazgeç. Yakaladım. Güle güle küçük tüy. Mucize Bay Böcek.
Ha?
Çak bakalım.
Henüz yenilmedik.
Ama şimdi ikimiz varız. Çok daha güçlüyüz ve sonunda kazanacağız. Dusu, tüylerimi kapat.
Nuru, kara kanatlar kapan.
Yaşasın! Bu harikaydı. Aa! Hayır, hiç de harika değildi. Aa, iyi misin Bayan Natalie?
Her şey yolunda. O sadece biraz yorgun.
Yaşasın!
Natalie'nin huzur ve sessizliğe ihtiyacı var. Bırak dinlensin.
Evet, tabii ki. Affedersiniz.
Ah! Ah!
Açıkçası neden hiç şaka yapacak vaktin olmadığını anlıyorum Lady'm.
İkimizin de rolleri var. Hem böcek çocuk. Ah! Ah!
Benekler kapan.
Yakında tekrar görüşmek üzere Tiki.
Görüşürüz Adrien.
Pençeler içeri. Güle güle Plek. Bu gerçekten muhteşemdi.
Elbette öyleydi. Günlük hayatın sıkıntısından kaçmanın daha iyi bir yolu yok.
<laughs> Bana güvenebilirsin Plek. Bir daha asla mucizemi çıkarmayacağım. Uğur Böceği asla olamazmışım, orası kesin.
<laughs> Seni kaybettim diye çok korktum Tiki. Geri dönmene çok sevindim. <laughs> Kızlar!
Ha? Marinette iyi misin?
Çok özür dilerim Juleka. Bu çekimin senin için ne kadar önemli olduğunu anlamalıydım. Bir daha denemek ister misin?
Evet, tabii ki. Muhteşem.
Hala zamanın var mı Adrien?
Bu önemli.
Lütfen. <laughs>